Kahveyi azaltmak lazım derim. Selülit yapıyor. Neden o kelime?
Benim sakarlığım. Yandınız mı?
Aşk ve kavga. Değil mi? Çok mantıklı. Ben olsam ben de aynı şeyi yapardım. Senden kurtulmak bu kadar kolay mı?
Ay, kafayı yemiş bunlar. Gitmiyorlar ya. Gitmiyorlar. Ben vazgeçmem. Taktik değiştiririm sadece.
Öyle alıp da o leş arkadaşlarınla içki sofralarında kakara kikiri geyik muhabbeti yapamazsın.
Haddinizi aşmayın isterseniz. İmzalarken olur.
Olabilir.
Bu saatte. Yakalandım.
Yoksa ne? Ha?
Senden daha parlaksa yeni yatırımım olsun bari.
Sert düşüş. Tam bana göre.
En azından magazine yeni bir malzeme vermiş olacağız.
Aklına nereden geldi?
Güzel. Bir saniye beyefendi. Niçin bu kapı kilitliydi?
İnsanlık suçu.
Çok ucuz numaralar bunlar. Hiç yakıştıramadım senin vizyonuna.
En azından bu bitmeyen günde yüzümü güldürmeye çalışan birileri var.
İyi ki söyledin. Ben de bu ihtarlar ne diyordum.
Ben yaptım yapacağımızı.
Namaste.
Eğer çağrıştıracak bir şey olmadıysa tabii. Hala bir şantajcı olduğuna göre pek de bir şey halledememiş demek ki.
Harikaydın, inanılmazdın. Kimse mağdurla ilgilenmiyor. Herkes skandalın peşinde.
Ne kadarını gösterdiysek o kadarı var.
Haber var mı?
Kelime ağzından nasıl çıktı? Neden diyorum.
Nasıl basit, nasıl ucuz bir haber bu? Satır satır, utanç. Bu çok eski bir numaradır. Her zaman trend. Hiç modası geçmez.
Suyu bulandırmaya gerek yok. Kendi aralarında iki dedikodu yaparlar, sonra kapanır. Konusunda seni uyarmazsam çok büyük vicdan azabı çekerim Zeynep.
Hala inatla anlamıyorsun ya. Bu kadar basit işte. Bu kadar basit. Kapıda kaldık.
Yarın sabah o görüntüleri masamda bekliyorum. Gelenekler yılların tecrübesiyle gelenekselleşirler.
Görünmez kaza. Sen ilgileniyorsun.
Ne yapmak zorunda kalacaksınız mesela? Zamanı gelince göreceğiz.
Oldu mu?
Hazır batıyorken burada kalıp iş hayatında kriz yönetimiyle ilgili altın tavsiyelerinizi dinlemek isterdim.
Hangisini açıklayalım Mine?
Aa, okey aslında. Evet dedi yani. Öyle mi?
Zavallı. Polis der demez kafayı çalıştırıp o sahte bilişim raporunu ayarlamasaydım bizi bitirmek için bıçağa ihtiyacı olmayacaktı.
Seni küçük şapşal.
Mutlaka.
Ah, duymamış olayım. Biz burada ödemeleri öpücükle yapıyoruz.
Oldu. O yüzden hiç vakit kaybetmeyelim. Konuşacak. Ne demek yazmıyordu? Yol geçen hanı mı burası? Beni terk mi edersin? Biz kendimizi vuracağız.
Bilmem. Aşağı inip soralım ister misin?
Yok ben karbonhidrat tüketmiyorum. <laughs> Teşekkürler.
Reddedemeyeceğiniz bir teklifim olacak.
Bir gün sonra televizyon tarihinden silinen bir sürü isim sayarım sana ama hiçbir işine yaramaz. Çünkü seninki gaf değil. Çirkin görüntüler hepimizi çok hazırlıksız yakaladı. Bir yanlış anlama nerelere kadar geldi değil mi? O kızın tuzağı bile olsa affetmedim. Sadece kağıt üstünde bir evlilik için çok büyük travmalar bunlar. Biliyor musun? Ağzından çıkan bir gafla bütün kariyeri biten.
Delirdin herhalde. Yarım saat içinde bütün magazin icra memurlarından saklandığımı yazar. Öyle mi istiyorsun?
Salih Bey'den şu küçük şantaj görüntülerini istiyorum.
Küçük detaylar.
Sana bunu bir defa soracağım.
İkimiz de aynı şeyi istiyoruz. Ama sen zaten koridorlarda kızın peşinden koşacak kadar da aptalsın. Ne dediysem o.
Her şey kontrol altında. Ve kaçınılmaz son. Kendi kendini imha etti.
İlacım aldığın şey sadece risk değil. Yüklü bir ödeme de aldım, farkındasın değil mi?
Yoksa?
Çünkü senin özrün para etmiyor. Neyse şimdi ayılacaksın. İş tamam. Kızı tavladık. Kız kucağımıza düştü.
Anda hem bütün kadınları aşağıladın hem de sınıf ayrımcılığı yaptın.
Diyorsun, el sağlıyorsun, tek kelime etmiyorsun, tamam mı?
Artık hep beraber oturup konuşmamızın vakti geldi. Tek başına dev kadro.
Aslında rakamda konuşmamıştık. Ya, biraz acele etmişsiniz karar vermekte.
Evet. Biz hep iş konuşuyoruz sevgilim.
Çoluk çocuğun elinde oyuncak olacağıma şerefimle batarım.
O zaman müjdemi isterim. O iş halloldu.
Kızı boş ver. O bu gece kendi derdiyle uğraşacak.
İptal. Yeni bir şey mi oldu? Her şeyi unut. Bambaşka bir şey yapacağız. Benim bilmem gereken bir şey oldu mu?
Ama sen bu gece cezalısın.
O insanların güvenini kazanmak zorundayız. En ufak bir fırsata bile ihtiyacımız var. Sen oynamıyorsun, ben oynuyorum.
Sen şantajcıyı mı düşünüyorsun? İnan bana bu işin uzaması hiç kimseye hiçbir şey kazandırmaz.
Pazarlık. Bitti. Bu ajans çocuk bahçesi değil, anaokulu da değil.
Akıllanmayacağım. Yine aklıma eseni yapacağım diyorsun. 5 dakika içinde giyiniyorsun.
Beraber halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
Tam bir Türkiye mozaiği.
Hacizsiz battık demek. Bak 5 milyonluk oyun sana al.
Adınla, sanınla ana haberlere çıkmak demek bu. Zamanki gibi kendinden başka her şeyi, herkesi hafife alıyorsun.
Parayı birkaç gün sonra alacaksın. Bazı finansal konuları halletmemiz lazım çünkü diyorsun. Bizim sektörlerimiz farklıydı değil mi? Ben kendi paranı kendin kazan sektöründenim. Siz koca parası sektöründesiniz.
Ne alakan olabilir değil mi Mine?
Oturmuyoruz. Oturmuyoruz. Yok. Çok bekletmedim umarım.
Sen herkesin nefret ettiği adamsın. Beni dinlediğine pişman olmayacaksın Zeynep. İşvereniniz olarak karşılıklı güven ilişkisinin olmadığı bir alışverişi sürdürmek mümkün değil diye düşünüyorum. Önemi yok.
Bize hayır dedi.
Seninki mağdur kadınlarla dalga geçmek.
Ve Lidyalılardan beri maaşlar parayla ödeniyor.
Benim sermayemsin. Ve umarım öyledir. Çünkü o zaman işimiz çok kolay.
Şimdi başının çaresine bak bakalım küçük kız. Düşündüğümden de çaresiz demek ki.
Bu akşam işin var mı?
Ajanstan sonra mı?
Aha.
Yani
Daha iyi bir fikrin var mı?
Kim getirdi bunu? Ümideyiz. Biz de sizin kadar mağduruz.
Tabii. İstediğin kadar konuşabiliriz.
Buradaki görüntülerimi. Zengin, fakir, eğitimli, cahil, sosyetik, varoş.
Eğer teklifimi kabul edersen sana gerçekten yardım etmiş olacağım.
O bize saldırmadan biz saldıracağız. Gav.
Benim için çok karlı bir anlaşma değil, takdir edersin.
Yerinde olsam o telefonu hemen elimden bırakırdım. Çünkü bu sefer seni durdurmayacağım. Sanırım patronunuz için de uygun.
Ben de uzun süre bunu düşündüm.
Nihayet açtın. Yine açmasaydın.
Koltuğuma oturacağım. Arkama yaslanacağım. Bacak bacak üstüne atacağım. Ve karşımda kendi kendini bitirmeni izleyeceğim.
Oturduğumuzda Sen gülüyor musun?
Sormayacaksın, bulacaksın. Güvenlik kamerası, arka kapıdakiler, ne yapacaksan yapacaksın. Bunu kim getirdi bulacaksın. Bizden ne istiyor bilmiyoruz. Ama bu kişi her an tek bir hareketiyle her şeyi bitirebilir. Ozan! İnkar edip gözümde daha fazla küçülme lütfen.
Gevşe. Gevşe. Kasmadan. Cuş, cuş.
Ben o görüntülerin peşindeyim. Masadaki senin kellen değil, kızın kellesi. Şantajı mı açıklayalım? Taciz mi diyelim? Çirkin bir yanlış anlama mı? Hangisi daha kötü?
Salih Bey görüntülere epey hakim gördüğüm kadarıyla.
Aa, görünmez kasa. Sen ve ben olmadan cümle kurmak. Emin misin? Sen o kumarı kıza saldırırken oynadın.
Yani lütfen, yani lütfen bu sıkıcı ticari şablonların arasına sıkışıp kalmayalım.
Elinde idam fermanımızı taşıyan bir düşmanımız var.